Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir E T S iki videosuyla karşınızdayım. Bugün otobüs modumuzla birlikte, e, Yunanistan haritasına doğru yolculuk yapacağız. Şöyle göstereyim hatta ben size. E, Edirne'den Kavala'ya doğru hareket edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi rotamız bu. Buyurun hep birlikte yolculuğumuza geçelim. Şöyle çalıştıralım. Araç geliyor mu? Gelmiyor. Devam. Evet, yola çıkalım. E, bu videoyu çekmemdeki amaçlardan biri şu. E, Yunanistan haritasını belki de almayan arkadaşlar vardır. E, hani bu şehri görmenizi açıkçası isterim. Güzel bir harita. Ben açıkçası çok memnunum. Hem de bir Edirne'den çıkmış olalım, bir sınır geçelim. Hep birlikte bir keyifli yolculuk yapalım istedim. Yunanistan haritasında birkaç yeri gezdim. Ee, Midilli olsun, Sakız Adası olsun. Ee, bu haritaları gezdim. <clears throat> Gayet de başarılı buldum. Keyifli bir harita olmuş. Bu sebeple de hep birlikte bir gezelim, görelim istedim açıkçası. Otobüs modunu da zaten nereden baksanız herkesin bildiği bir otobüs modu. Hani bulamam ya da bulamıyorum, indiremiyorum diyen olursa da Discord sunucusuna gelip oradan otobüs modunu da indirebilir. Şöyle bir hafiften hızlanalım artık. Yolumuz biraz çok uzun değil ama var.
Yani bu otobüs modunu kullanmaktan da çok keyif alıyorum bu arada. Onu da söyleyebilirim. Yapanların eline, emeğine sağlık. Yani açık açık. Hani bir laf vardır. Adamlar yapmış. Hakikaten yapmış. Çok keyif alıyorum. Kullandıkça yani insana bir şey veriyor. Özellikle şu hafif bir, hafif demeyeyim de hatta. Yani şu süs-, süspansiyonu, o aracın o sallanışı, hop yavaş. Fazla gaza gelmeye gerek yok. Ama buradan kurtaramam, mecburen kırmızıda geçeceğim. Kazayı da az kalsın yapıyorduk. Evet, dediğim gibi otobüs modu benim çok beğendiğim bir mod. Çok güzel bir araç. Yani bununla yol yapmaktan çok keyif alıyorum. Hatta, e, bazen biz şöyle bir şey de yapıyoruz. E, kuzenlerimle birlikte hep beraber girip bir konvoy atıyoruz. dört kişi, bazen beş kişi falan oluyoruz. Ve onların da gerçekten hoşuna giden bir mod. Hani sadece ben, benim beğendiğim bir mod değil. Ayrıca araştırmalarım sonucunda da birçok kişinin de kullandığı modlardan biri. Bakalım gidelim. Şehri de görelim. Birazdan zaten sınırdan geçeriz. Yunanistan haritasında şöyle bir şey de duydum. Ee, yani yolları falan dar. Evet, birkaç yere gittim. Hakikaten de dar. Kavala'yı da gezdim. Bu yüzden zaten videosunu çekmek istedim. Çünkü, e, şehir olarak, yapı olarak, doku olarak da çok hoşuma gitti. Ve o yolların darlığı, e, işte etrafta bulunan o, nasıl diyeyim size, o denizin görseli gerçekten beni etkiledi diyebilirim.
Yani güzel bir harita, ben çok sevdim. Umarım aranızda görmeyen varsa da hem görmüş olur hem de o da bence beğenir. Keyifli bir harita. Bence görülmesi değer bir harita. Ya da bilmiyorum, bana da öyle geliyor olabilir. Şimdi herkesin de e, zevki tartışılmaz. Ama bu oyunu oynayıp da ya dur ya şu haritayı da aldım ama bir daha oynamam diyen olmaz diye tahmin ediyorum. Çünkü genelde bu şekil bir düz yol e, zaten E T S'de çok. Hani hep böyle düz yollar vesaire. O yüzden işte çeşitli modlar indiriyoruz, e, farklı haritalarda sürüyoruz vesaire. Ama Yunanistan haritası öyle olmamış. Yani o şeyi aramayız diye tahmin ediyorum. Yani haritanın genel olarak öyle. Hatta onu da söyleyeyim size. Genel olarak o şekilde. Kavala şehri de güzel. Ee, daha sonraki videolarda mesela şey de yapabiliriz. Ee, sadece yani Kavala değil. Mesela Kavala'ya gittik. Kavala'dan bir Midilli Adası'na gideriz. Midilli Adası'nı gezeriz. Ee, ne bileyim Sakız Adası'nı gezeriz. O şekilde de videolar çekip yani Yunanistan haritasını da tanıtmış oluruz. İpsala'ya geldik. Şöyle gidelim yavaş yavaş. Hava da kararıyor. Şimdi gündüz daha görüntüler daha net bir şekilde görüldüğü için şey de yapabilirim. Hani havanın kararması önemli değil. Saati ayarlarız. Haritayı tam böyle renkleriyle birlikte görmüş oluruz. Onda da bir problem olmaz. Sınırdan geçelim bakalım. Ee, bu arada düşüncelerimden birisi de şimdi böyle oynuyoruz ediyoruz. Tamam, bir sıkıntımız yok. Modlarımızı yüklüyoruz. Keyfimizi yapıyoruz ama e, şunu da yapmak istiyorum. Biz sıfırdan E T S'ye başlama serisi de yapmak istiyorum açıkçası.
E, fikri olan varsa ya da şu haritayı da merak ediyorum, şurayı merak ediyorum, şu modu da nasıl yaparız vesaire. Yani herhangi bir konuyla ilgili e, fikrini de beyan ederse çok sevinirim. Ya da şu modu da oyna tavsiye ederim diyen olursa da çok sevinirim. E, onu da yorumlarda belirtirseniz açıkçası gerçekten beni mutlu edersiniz. Uzun zamandır da E T S'ye ara vermiştim, oynamıyordum. Öyle birkaç modu indirip denedik. Haritayı da aldık. En azından sizin vermiş olduğunuz fikirlerle ve önerilerinizle bence daha iyi, daha keyifli, e, videolar çıkar diye de düşünüyorum açıkçası. Bundan da ben memnuniyet duyarım. Hadi abi biraz hızlanın. Bu arada hiç benzinimizi de kontrol etmedik. Bir biraz sürmüştüm çünkü otobüsü, bir benzinlik falan görürsek de uğrayalım. Unutmadan benzinimizi de dolduralım, yolda kalmayalım. Oo, kayıyor. Mecburen şöyle kalkacağız. Evet. Hadi abicim. Hadi abicim. Bu otobüste, e, yani bu modda şöyle bir şey fark ettim. Şimdi tamam kullanıyoruz. Ama şöyle bir şey var. E T S oyunun içerisindeki tırları kullanırken ondaki vites geçişleri, debriyaj, e, basışımız biraz daha farklı. Yani debriyajdan daha kısa bir sürede de ayağımızı çektiğimiz zaman bir şekilde, e, alıyor.
Fakat bu otobüste öyle bir şey yok. Böyle hafif hafif kaldırmak zorundasınız. Bu modda benim yaşadığım tecrübeyi söylüyorum sadece. Bilmiyorum, belki, e, benim yaptığım bir yanlış mı var? Tam net bilemiyorum onu da ama öyle bir sıkıntı yaşadım. He, bu aslında bir sıkıntı değil tabii ki. Bu sadece alışkanlık. E şimdi tırları sürerken hep bir alıştığımız bir şey var. Şimdi ne oldu? Buna geçince ister istemez böyle bir arada, e, aracı istop ettirdiğim bile oluyor yani, öyle söyleyeyim. Mesela biraz önce de çok kaydı. Aslında fazla dik bir yer değildi ama araç çok kaydı mesela. Normalde orada o şekil kaymaması lazım. Öyle şeyler olabiliyor ama bunlar ufak tefek detaylar tabii ki sonuç olarak. Alışmanızla alakalı da bir durum. Alıştıktan sonra herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Tamamen pratikle, yani o aracı kullanmakla alakalı bir durum. Kullandıkça, e, o sorunlar ortadan kalkıyor. Hani araçta bir hata var diye söylemiyorum. Sadece biraz alışkanlık gerektiriyor. Onu demek istiyorum. Yani araçta bir hata yok. Çünkü ben öyle olsa sürmem. E, ayrıca da bu kadar keyif alıp sürmem yani, öyle söyleyeyim. Ben gayet iyi keyif alıyorum. Ve şöyle bir şey var. E, gerçekten gazı aldığı zaman, hızı aldığı zaman düzeltiyorum. Uçar gider yani. Harbiden de uçuyor gidiyor. Onu da net bir şekilde söyleyebilirim. Gerçekten tam istediğim gibi. Şimdi sınırdan da şuradan da geçtikten sonra artık biraz böyle hızlanalım. Hem aracın da biraz hızıyla birlikte sürmüş olalım otobüsümüzü. Hem de gideceğimiz yere de biraz hızlı varmış olalım. Çok uzatmak istemiyorum. Ee, sıkmak da istemiyorum açıkçası. Hiç öyle bir derdim yok. Tamamen sohbet babında keyif almak istiyorum. Umarım siz de bundan hoşnut olursunuz. Temennim bu yönde. Hadi bakalım biraz hızlanalım. Bazen şöyle şeyler de dönüş almıştım birkaç arkadaşımdan. Ya E T S oynuyorsun. Ee, şu an hani otobüs kullanıyorsun. İşte yüz onla yüz yirmi lira. Ya arkadaşlar diyorum, hani normal açık bir yolda zaten hani o, normal bizim bildiğimiz otobüs şoförleri bile bu hızda gidiyor. Hani, ee, yani yetmişte falan gitmiyorlar. altmışla gitmiyorlar. Veya sürekli bir seksen doksanla gitmiyorlar.
Yolun durumuna göre o yolda basılması gerekiyorsa zaten yüz, yüz on yaptığı oluyor otobüslerin. Hani çok da normal, çok da doğal bir şey. Yoluna göre tabii ki. Yani şu yolda zaten yüz on yüz yirmiye gidecek halim yok. Ama sonuç olarak da hani bir tır kullanmıyorum. Arkamda bir, e, dorse yok. Hani bir ne bileyim on ton, yirmi ton, otuz tonluk bir ağırlığım da yok. Sadece otobüs kullanıyorum. E, yoluna göre de yüz yüz on basmak da bana normal geliyor. Yol açıksa basacaksın yani. Ha, tabii ki yüz elliler, yüz yetmişlerden bahsetmiyorum. Şimdi oyun modlarında biliyorsunuz ki hepiniz şey vardır. Hani hız arttırıcı bir mod var. Biz onu da kullandık mesela. Ee, iki yüz bastığımız da oluyor o modla. E, tabii gerçekçiliğini kaybediyor. Onu ben de sevmiyorum tabii ki. Ama onun dışında isteyen yolda da basarım yani. Onun da keyfi bir başka. Özellikle bu otobüs moduyla da çok başka. Onu da net söyleyebilirim. Yani bu modla da çok başka gerçekten. Çünkü araç kaldırıyor. Yani bu otobüs kaldırıyor. O hızları kaldırıyor. Seni savurmuyor, sarsmıyor. Gerçekten kaldırıyor yani. Biraz trafik oluştu. <clears throat> Ama tabii bu yolda da normal araçlar sonuç olarak, e, istenilen hızda basamıyor. İşte bahsetmek istediğim bu. Bu yolda böyle gideceksin. Hani anlatmak istediğim tamamen bu. Zaten sürekli çok hızlı bir oyun oynamak istesek Assetto falan oynarız yani. Amacımız tabii ki o değil. Şöyle sağdan çıkacağız Kavala'ya doğru. Gidelim bakalım. Trafik oluşmuş.
Evet, bahsetmek istediğim şu. Biraz önce bahsettiğim olay. Hızlı çektim mesela debriyajdan. Ve o hızlı çekince bir anda stop ettirdim aracı. Öyle yavaş yavaş aslında bir yandan e, gerçekçi mod yani, öyle söyleyebilirim. O ayarı da e, kullandıkça alışıyorsunuz. Böyle benim gibi unutursanız da araç stop ediyor. Trafiğe kaldık. Burada ışık var galiba, aynen. Trafik ışıklarına kaldık. Abi biraz daha hızlı giderseniz. Ah be abicim be. Yine kırmızı ışığa bıraktınız bize. Evet. Şuradan dönüşümüzü yapalım. Bir ışığa daha mı denk geldik ya? Kaldık kırmızıya, hadi bakalım. Bak ileride bir trafik ışıkları daha var. Yani bu e, benim fark ettiğim şeylerden biri, Yunanistan haritasında trafik ışığına çok takılıyorsunuz. Kurallara <laughs> uyacağım diyorsanız bunu göze alın. Yeşili gördüm. Evet, görmüş olduğunuz gibi ileride de denizde görmeye başladık. Ya deniz benim için e, çok ayrı bir keyif. Çok ayrı bir şey yani. O yüzden denizli olan, denizi olan şehirlerde de gezmeyi daha çok seviyorum. Hani ki bunun hem yolu böyle e, bu şekilde dönemeçli vesaire olması çok hoşuma gidiyor daha çok. E, ama bir yandan da o denizi görmek, o hissetmek, bu yeşili hissetmek bana çok huzur veriyor, çok keyif veriyor.
Bu sebeple de ben de açıkçası bu haritada oynamaktan daha da bir keyif alıyorum. Umarım siz de videodan keyif alırsınız. Haritadan keyif alıp beğenirsiniz. Yani birçoğunuzun zaten haritayı e, denediğini tahmin ediyorum. Ama olur da denemeyen varsa, haritayı satın almayan varsa bence değer. Öyle söyleyebilirim yani. Net bir şekilde söylüyorum bunu hatta. Bence değer. Hep böyle yanlara araba park etmeler. Hani tam bir yazlık şeyi, yazlık havası. Kavala'ya gelmiş bulunmaktayız. Şöyle dönelim. Yollar da e, dediğim gibi dardır e, Yunanistan haritasında. Onun da keyfi e, sürdükçe iyice hissediliyor. Yani siz de örnek veriyorum Kavala'ya geldiğinizde bu keyfi yaşarsınız. Yine bir trafik ışıklarına takılıyoruz. Bunu geçemeyeceğiz, bu belli. Bir sonrakinde geçeceğiz yani. Artık burası net belli yani. İyi, kornamız çalışıyormuş. Yanlış yere atadım sandım tuşu ama doğruymuş. Güzel. Hadi abi. Yandı yeşil. Geç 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 geç. Kalmayalım ışıklara. Güzel. Evet, görmüş olduğunuz gibi Kavala şehri bu şekilde. Böyle biraz gelişmiş ama aynı zamanda yazlık havası taşıyan bir e, şehir.
Bu sebeple de gerçekten benim hoşuma giden haritalardan biri. Yol ver, yol ver, sakin ol. Şöyle de sağ tarafta görüyorsunuz ağaçlar, palmiye ağaçları, deniz. Tam böyle istediğim şehir hakikaten. Biraz yavaş yavaş gidiyorum ki buralarda detayları siz de görün. Burası daha çok böyle yazlık mekanın daha çok böyle şehir merkezi aslında gibi. Ee, tam böyle plaj sahil olayı tabii ki var ama hani burası böyle daha şehir, e, diğer yerlerine giderseniz o şeyi varmış gibi bir his veriyor. Ama onun dışında çok başarılı bir harita diyebilirim. Kullandıkça keyif veren bir harita. Şöyle geçelim. Evet, buradan vapura binip farklı adalara da gidebiliriz. Umarım onu da diğer videomuzda hep beraber yaparız. Şöyle aracımızı alalım. Şuradan. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Kavala şehrimiz bu şekilde. Güzel bir yolculuk oldu. Keyifli bir yolculuk oldu. Benim açımdan öyle söyleyebilirim. Umarım sizin açınızdan da öyledir. Ee, bir sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olup destek olursanız da çok sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.